Şimdi udum benim müziğimi tamamlayan bir unsur. Yani ben live müziğimi, canlı müziğimi sahnede udumla gerçekleştiriyorum. Bir de bana klavye eşlik ediyor. Zaman zaman vokal kullanıyoruz. Yani sahnede bir Coşkun Sabah, bir klavye, bir varsa vokal. Vokali de atarsak klavye ve ut. Ben hem çalıp hem söylüyorum. Yani udum benim özel sazım gibi, özel orkestralarım gibi. Ve bir de bir şey var. Benim udum yaptığı işi 4-5 parça saz zor yapar. Yani onların yaptığını, ondan ki ben ekonomik tasarruf yapayım diye değil sadece ben klavye taşıyorum. Çünkü gerek yok. Benim canlı performansımı izleyenler bunu çok iyi bilirler. Biz televizyonlara da hep gidiyoruz. Biz televizyonlarda canlı yapıyoruz. Ve sadece ben ve Hakan. Ben klavyeciyim. Ama ne var? Elektronik udum çok yönlü. Çok yönlü. O benim orkestram, benim udum. Onun için ki ben orkestraya gerek duymuyorum. Yani Coşkun Sabah'ın udu, Coşkun Sabah'ın müziğinliği tamamlayan çok önemli bir unsur. Eğer udum yoksa benim müziğimde 3'te 2'lik, 3'te 1'i kalır müziğimin. 3'te 2'si gider uçar. Sadece yalın bir Coşkun Sabah. Hatta bazen bazı programlarda oran yerel sazıyla mikrofonu alıp mesela akşam sefasında çok yaptık öyle. TRT'de yaparız. TRT'nin sazlarını kullanırım. Hoş olur esasında, hoş olur ama en son programda mesela udumla aldım gittim. Udumla olduğumda tam olay oturdu yani. Çok daha farklı oldu. Yani Coşkun Sabah'ın udu, Coşkun Sabah'ın müziğini tamamlayan bir unsur olmazsa olmazdır bence. Benim albümlerde bütün unison dediğimiz tek sesli, yani melodiyi çalan uttur. Öteki akompanya dediğimiz sadece süsler, utun etrafında böyle bir kanat gerer. Orkestrayı bir sarar. Sadece akompanya dediğimiz, yani armonilerini yaparlar, ritimlerini vururlar. İşte kontrşanlarını çalarlar. Ama ana melodiyi utla veririm. Doğru yolda olduğumuzu şundan anlıyorum. Şu anda 92-93 yılından sonra bütün pop albümlerin hepsinde neredeyse ut var. Bakıyorsunuz utu kullanmayan hiçbir kimse yok. Herkes utu kullanıyor. Sadece Türkiye değil. Bugün Fransız müziğinde Fransa'da her 10 tane albümün ikisinde üçünde muhakkak ut var. Neden? Çünkü Fransız müziği daha çok yani Fas, Cezayir'in de etkisinde kalan çok Morocco derler ya, Farslar çok yaşadıkları için Fransa'da onlar o müziği, udu Fransız müziğinin içerisine gelmiş koymuşlardır. Yani ud international bir sazdır artık dünyada. Sadece Türkiye'de kalan orient bir saz değildir. Bir ummadık anda dilinizde farkında olmadan bir name gelir.
Ve onu hemen cep telefonlarının icadı herhalde 1992-93. Yani Türkiye'ye gelişi daha doğrusu. Ondan öncesi var. Ondan önce de biz kağıtta yazardık, notayla yazardık. Ha, şimdi cep telefonuna şey yapıyoruz. Ama her melodi karşıdakini etkilemeyebilir. Biz onu artık anlıyoruz. Biz tutacak melodiyi, tutmayacak melodiyi biliyoruz. Bir, ikincisi vardır. Bir şiir alırsınız. Şiir üstüne şarkı yaparsınız. Söz yazar arkadaşlarımız var. İşte Tunç Kemal, Ahmet Selçuk İlkan, Ali Tekintüre. Bunlar bize şarkı sözü gönderirler. Alırsınız şiiri önünüze. Başlar işte. Önce hecesine bakarız. Aa deriz ki 6 artı 5 11 11 gidiyor. Veya 4 artı 4 8 8 gidiyor. O şiire göre, o şiirin anlamına göre bir melodi bulursunuz ve o şarkıyı yaparsınız. Bir üçüncü şekli var. Ben bunu zaman zaman kullandım. Hem söz hem müzik aynı anda gelir. Bu aşıkların yaptığı tarzdır. Aşıklar da bağlamasını aşık alır, kucağına alır. Bağlamayla hem müziği bulur o anda hem sözü bulur. Yani ikisini birden aynı anda besteler. Benim bu şekilde olan şarkılarım da var. Bu şekilde olan şarkılarım bir anıların birinci bölümü ki Anılar müzik tabii ki Coşkun Sabah. Söz Ahmet Selçuk İlkan artı Coşkun Sabah. Şarkının en başını ben askerde getirmiştim. Onun Alsancak'ta yürürken hiç unutmuyorum bir akşam vakti işte bu saatler. Yürürken bu akşam içimde hüzün var, gözümde canlandı anılar, ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum, bu akşam içimde hüzün var. Buraya kadardı şarkı, bitti burada şarkı. Bunu bu şekilde başladım ben. Allah Allah. Ondan sonra güzel melodi dedim, bunu kaydettim. Kaydettikten sonra askerlik bitti, İstanbul'a geldik. Zaten bu şarkının bu bölümünü bulmuşsan şarkı bitti demektir. Yani bir şeyler var şarkı. Gidişat tamam. Ondan sonra devamında Anılar bölümüne geldik. Biraz da tıkandık. Ahmet Selçuk İlkan arkadaşımı aradım. Ya dedim Ahmet güzel bir şarkı yakaladık. Şimdi İzmir'de başladım. Ama şurada sözde tıkandım. Meyan bölümü de Ahmet Selçuk İlkan'ındır. İşte benden uzak durma ne olur. Bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam diye. Sonucunda yani bu söz müzik aynı anda başlamıştır. Mesela Benimsin diye bir bestem vardır. Sen yok musun? Sen yok musun? Ne güzel şeysin. Hem söz hem müzik aynı anda gelmiştir. Haberin var mı seni çok sevdiğimden? Hem söz hem müzik aynı anda gelmiştir. Zaten bunu anlamak çok kolaydır. Neden? Hem sözün hem müziğin aynı anda geldiği şarkılarımın şiirini bir Kağıda yazdığınız zaman şunu göreceksiniz. Heceler çok gayrimuntazamdır. Yani hece vezni değil. Bir hece 8 ölçü, öteki hece 4 ölçü, öteki hece 11 ölçü. Çünkü neden? Burada bir hem müzik hem söz aynı anda geldiği için seni bağlayan bir unsur yoktur. İçinden geldiği gibi. Sözü müziği ve şu anda ben sözü müziği aynı anda gelen bir şarkı mesela şu anda, şu dakikada, şu saniyede mesela yaparsam ne yaparım? Seni özledim durdum, yıllar geçti aradan, hayalini sakladım, seni gördüm rüyada gibi. Ve şu anda yazdım. Böyle bir şarkı yok. Hem sözü hem müziğini şu anda yazdım. Ama yani tutarlılık derecesi nedir? Halka etme derecesi nedir? Onu hiç bilemem çünkü şu anda böyle ısmarlama bir şey yaptım. Şarkıyla, sözüyle, müziğiyle aynı anda olan bir şey buldum şu anda. İşte bu belki geçerli olan bir melodi değilmiş. Ya bence de değil. Ama bir de var, içinden çağlar, hani bir çağlayanın bir şeyin fışkırması gibi. Bir kaynağın fışkırması gibi dağdan. Doğaldır. Artık onu tutamazsın, o gürler gelir. Ben demin ısmarlama yaptım. Şu anda ben bir şarkı yazacağım dedim. Bakın görün dedim ve yazdım. Bir de hiç farkında olmadan içinizden gelir. Siz yolda yürüyorsunuz, içinizden bir şey sizi dürter. İşte en makbulü odur. O da baharı bekleyen kumrular o şekilde gelmiştir. Melodisi. Şarkı bitti. Eğer böyle bir melodiyi melodi olarak aklına gelmişse zaten şarkı bitmiştir. Bu Türk, yani Türk bir ırktır. Bir millettir. Bu topraklarda doğmuş, büyümüş her vatandaş bu melodinin tutsağıdır, tutsağı olur. Nasıl ki örneğin bir ezgimiz vardır bizim. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Bu ezgiyi sevmeyen var mı bir Allah'ın kulu Türkiye'de yaşayıp da? Hangi konserde kim okursa okusun, sahnede hangi şarkıcı olursa olsun. Bu şarkıya, bu ezgiye daha doğrusu diyelim, şarkı değil. Bu ezgiye girdiği zaman hemen seyirciyi avucuna alır. Hemen alır. Ana Yemen'dir, gülü çemendir. Ama herkes 20 yaşındaki genç de okur, 13 yaşındaki çocuğumuz da okur, 70 yaşındaki ne de okur, 45 yaşında orta yaşlı bir beyefendi de okur. Ev kadını da okur. 58 yaşındaki Ayşe Hanım da okur, Fatma Hanım da okur. Herkes okur bu şarkıyı. Bu neden kaynaklanıyor bu? O melodi yapısından. O melodi yapısı bizim hamurumuzun melodisi. Bizim toprakların melodisi o. Şimdi ben kendi şarkılarımı yaptığım zaman ki mesela bende başarı oranı çok yüksektir. Yani benim hayatımda 70-80 tane bestem var. Yani albüm olmuş şarkım var. 70-80 tane. 100'ün üstünde de arşiv şarkılarım var. Yani kendime saklamışım, yapmışımdır, öyle duruyordur. Ya TRT'ye göndermişimdir. TRT'de olur, birkaç tane şarkım var, denetimden geçmiş. Ama 70 tane şarkı albüm olmuştur. Bunun 40-45'i bütün Türk halkının dilindedir. Ezbere okur. Konserlerde ben şarkıya girerim. Ondan sonra ben okumasam bile şarkının sonuna kadar o 6.000 kişi veya 10.000 kişi o şarkıyı tamamlar. O derece Türk halkına yerleşmiş şarkılar. İşte saymaya kalkarsak birkaçını, Bahar Bekleyen Kumrular gibi, Beddua, Anılar, İşte Bu Bizim Hikayemiz, Haberin Var mı Seni Çok Sevdiğimden, Hatıram Olsun, Bir Pazar Günü. Bunlar hep Türk halkının ezbere okuduğu şarkılar. Bu başarı oranı nasıl yakalandı? Ben beste yapmaya oturduğum zaman hep Türk halkını düşünürüm. Türk halkının özünü düşünürüm. Ben yine de iddia ediyorum, Türkiye'de alternatif müzik diye, mesela bir rock müzik bir alternatif müziktir. Türkiye'nin temel müziği olamaz. Türk halkının temel müziği olamaz. Tabii yani Türk pop müziği diyelim, yine bir alternatif müziktir. Çünkü tamamıyla gençleri ilgilendirir. Siz 60 yaşında, 55 yaşında ve 68 yaşında bir insanın Türk pop müziğiyle böyle tepindiğini hayal edebilir misiniz? Mümkün değil böyle bir şey. Yok, yani Türk halkının bir özünün bir müziği vardır. O Türk halkının özünün müziğini ben şarkılarıma döküyorum. Şarkı yapmaya oturduğum zaman hayalimde klasik bir Türk tiplemesi, Türk bizim ırkımızın hangi müziği sevdiğini, hangi mesela bazı şarkılar vardır. Herkes istisnasız çok sever. Herkes o şarkıyı söyler. Yani bu şarkı kötü şarkıdır diye kimse olmaz. 7'den 70'e. Onların o tarzı ben ne olduğunu az çok bilirim. Benim şarkılarımda o hava vardır. Yani bugün bir anılar, bir aşığım sana. Herkes köylüsü, kentlisi, kasabalısı gittiğin zaman okur, şarkıyı okur. Her gün ben duyarım. Evli bir çift veya işte yaşlanmıştır, yolda yürüdüğümde çevirir. Sizin şarkınızla evlendik. İşte falanca, işte Anılar bizim şarkımızdı. İşte Hatıram olsunla dans ettik düğünümüzde. Siz önce halkınızı tanıyorsanız, yaşadığınız toprakları tanıyorsanız, bu insanlarla çok haşir neşir olmuşsanız, bir kahvede oturup da, bunlar çok güzel şeylerdir. Bir vatandaşınızla bir sohbet etmişseniz, onu tanımışsanız, onun hangi melodilerden hoşlanacağını, hangi melodiyi benimseyeceği, hangi melodiyi, bazı şarkılar vardır mesela tutmaz. Hani öyle der, şarkı tutmadı derler. Çok duyarsınız. Ya öyle uğraşma, o şarkı tutmadı ya. Yani nedense tutmadı falan. Neden tutmadı? O melodi bu halka uzak bir melodidir. Yani o melodiyi içine sindirememiştir, benimsememiştir o melodiyi.